Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Çok fazla almak isteyip de bir türlü alamadığınız bir şey varsa ve buna hiçbir şekilde farklı şeyler olumsuzluk getiriyorsa bu çalışmayla onun önüne geçeceğiz. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere bilgisayar çıktısı alıp gömüyorsunuz. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki size kına büyüsü yapıldıysa bir sabah uyandığınızda evinizin avuç içlerinde ya da ayaklarınızda kınalar görüyorsanız, kınaya benzer kızarıklıklar görüyorsanız üzerinizde kına büyüsü yapılmış demektir. Bu hazırladığımız kağıdın üzerinde adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.